Altay Arzu'yu dövdükten sonra Arzu karakola gidip zabıt tutturdu. Bu fotoğraflar onlar. Yaralar, bereler, mor bir göz, kırık bir bilek. Hepsi yazıyor.
Hayatım, yatağa gelmiyor musun artık? Nermin.
Ay, korkuttun beni Altay.
Nermin sen iyi misin? Restoranda da fark ettim yüzün bembeyazdı. Hala öylesin. Ne oldu?
Aslında pek iyi değilim. Sana sormam gereken birkaç bir şey vardı.
Tamam. Sor o halde.
İçinde polis raporu ve bazı resimler var.
Polis raporu mu?
Evet. Karını dövdüğün gece tutulan zabıt ve tabii bazı resimler.
Hayatım, sana yemin ediyorum karıma asla el kaldırmadım. Bu fotoğraflardaki morluklar düştüğü için oldu.
Düştü mü? Nasıl?
Ben ittim. Kendimi savunmak için. Bana saldırdı. Vurmaya başladı.
Saldırdı mı? Neden?
Yemek yiyorduk. Sonra masanın örtüsüne ketçap damlattı. Sonra mutfakta örtüyü deterjanlı suyla yıkamaya başladı. Dedim yapma. Deterjanla çıkmaz o. Demez olaydım. Kıyamet koptu. Tezgahtan kaptığı tavayla kafama vurmaya başladı. Nermin, bak raporun hepsini okudun mu bilmiyorum ama polis bile suçlamaları geri çekti. Altta yazılı. Oku. Hem sen nereden buldun bu raporu?
Nazan'dan. O verdi bana.
Nazan. Tabii ya, nasıl tahmin edemedim. O benim evliliğimle uğraşacağına kendi evliliğine biraz dikkat etseydi Bilal'in gözü dışarıda kalmazdı.
Bilal Nazan'ı aldatıyor mu?
Evet. Galina adında Rus bir kadınla hem de.
Nermin, ben karıma asla el kaldırmadım. Kaldıramam. Bana inanıyorsun değil mi?
Evet ama keşke açıklaman gereken daha az şey olsaydı. Bu arada ketçap lekesini gliserinli suda bekletip sonra yıkamak en iyi sonucu verir.
Evet. İşte ben de aynen böyle dedim. Sonra tavayı kafama yedim.
Alo, buyurun.
Dişleri sökülmüş cesetle ilgili arıyorum. Şu Rus kadın. İsmi Galina. Ölmeden önce Bilal Serhatoğlu'yla ilişkisi vardı. Aralarında bazı problemler olmuş. Bilginiz olsun istedim.
Siz kimsiniz? Tutanak için adınız lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.